Arkadaşlar, güzel ve soğuk bir İstanbul sabahından herkese günaydınlar. Yakup Çınar YouTube kanalında yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Galatasaray gündemi çok sıcak. Spor Türkiye ekranlarından, Fanatik'teki haberlerimizden bütün detayları aktarmaya çalışıyorum. En özel bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yine Yakup Çınar YouTube kanalında yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Dediğim gibi Galatasaray gündemi sıcak. Hemen transferle başlayayım. Merak edenler mutlaka vardır. Muslera ile yollar ayrılabilir arkadaşlar. Muslera'nın sözleşmesi dondurulabilir. Çünkü bir buçuk daha, bir buçuk ay daha Galatasaray'da oynayamayacak, forma giyemeyecek. Ee, onun yerine yabancı bir kaleci ya da Sinan Bolat formülü düşünülebilir. Onu söyleyelim. Ee, en sıcak gelişme bu şu anda. Onun dışında bir forvet transferi mutlaka yapacak Galatasaray. Solbaken'le ilgili girişimler devam ediyor. Gedson'da olursa kiralık olarak gelecek. Toplamda dört transfer yapmayı düşünüyor Galatasaray. Peki, e, dünkü yayında da söylemiştim. Galatasaray'da bazı kadro dışılar gelebilir. Bu benim fikrim. Herhangi bir yerden aldığım bilgi değil açıkçası. Kimler diye merak edenler vardı. İşte Muslera, ArdaTuran, Babel ve Assuncao. Benim şahsi fikrim, hani bu oyuncuların e, bundan sonraki dönemde Galatasaray kadrosunda olmayacağı yönünde. Yine Luyindama, Aytaç Kara ve Yedlin'le de yolların ayrılmasını bekliyorum açıkçası. Yardımcı konusu çok merak ediliyor. Galatasaray'da Torrent'in yardımcısı kim olacak? Yeni yardımcıları kim olacak diye. Tuğberk Tanrıvermiş ismini zaten ilk kez ben duyurmuştum. Yine birçok meslektaşım da yazdı. Galatasaray büyük ihtimalle Spezia'da U on dokuzu çalıştıran Tuğberk Tanrıvermiş Torrent'in yardımcısı yapacak arkadaşlar. Bu arada Sabri Sarıoğlu'nun ismini de duydum ama çok sağlam bir kaynak değil. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Belki altyapı antrenör olarak gelebilir. Ama Gökhan Zan ismi şu an Galatasaray'ın gündeminde yok arkadaşlar. Çok net bilgi. Ee, yabancı olmasını beklemiyorum ama bir tane daha önce Galatasaray'da forma giymiş yabancı bir futbolcunun Torrent'in ekibine katılmasını bekliyorum. Bununla ilgili de net bir isim yok. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi Torrent gelmeden önce Galatasaray'ın sekiz on maçını izlemiş. Son sekiz on maçını izlemiş ve fiziksel olarak takımın yetersiz olduğunu düşünüyor ki günde çift idmanlara başladı Galatasaray Florya'da. E, saat on birde idman yaptı dün ve saat beşte ikinci idmanı yaptı ve o ara içerisinde bütün futbolcular Florya'da kaldı. Herhangi bir yere ayrılmadılar. Yine bugün de aynı şekilde Galatasaray çift idman yapacak ve e, Florya'dan ayrılmayacaklar. Bir şekilde takımın e, fiziksel seviyesini de arttırmaya çalışacak. Dün Scott Perry'i gördüm mesela yanında. Atletik performans ekibi değişecek mi değişmeyecek mi? Onu da kısa zamanda göreceğiz. Ben Scott Perry ile çok devam edileceğini düşünmüyorum açıkçası. Onu söyleyelim. Bu arada e, takımla ilgili en belirgin e, Sıkıntının gol yemesi olduğunu düşünüyor Domenec Torrent. Yani Galatasaray'ın gol yememesi için elinden geleni yapacak. Şu anda ilk çalışmaları buna yönelik. Galatasaray'ın çok kolay gol yediğini, her takımdan rahatlıkla gol yediğini, o yüzden e, iyi bir savunma kurgusu kurgu, e, ayarlamaya çalışıyor. E, oyuncularını çalıştıracak, bunun üzerine kuracak. Yönetime verdiği ilk raporda da böyle bir ibare dikkat çekiyor. Yani Galatasaray'ın çok rahat gol yediğini belirtiyor. Yine dört iki üç bir sistemini benimseyen bir teknik direktör. Ee, aynı sistemle oynamasını bekliyoruz. Yani dörtlü bir savunma, önünde Berkan Cicaldau, e, ön tarafta Feghouli ya da işte Morutan tarzı bir oyuncu. E, iki kanat oyuncusu ve e, forvette de Halil Dervişoğlu gibi. Bu arada Hatayspor maçının muhtemel on birini de vereyim sizlere dilerseniz. Benim tahminim sadece. Kalede yine İsmail Çipe olacak. Sağ bek Sacha Boey, savunmada Nelson Cezalı, onun yerine Alpaslan ve Marcao, sol tarafta Patrick Van Aanholt, e, hemen önlerinde Berkan, onun yanında Cicaldau, e, onun önünde Morutan'ın oynamasını bekliyorum açıkçası. Sağ tarafta Barış Alper Yılmaz, sol tarafta e, KeremAktürkoğlu, ileride de Halil Dervişoğlu on birini bekliyoruz. O on numara bölgesinde bir değişiklik belki olabilir. Onu da belirteyim. Dediğim gibi dört iki üç bir sistemini Galatasaray'da da benimsemeye çalışacak ve gol yememe üzerine e, çalışmalar yapıyor. Bu arada birkaç tane de dedikodu aktarayım arkadaşlar size. E, Necati Ateş yakın çevresinde şunu söylüyor. FatihTerim böyle bırakıp gitmemeliydi. Bu yönetimin sonunu getirecektir şeklinde ifadeler kullanıyor. Ee, oldukça rahatsızlar. Fatih Hoca büyük hayal kırıklığına uğramış durumda. Çünkü bu yönetimle en azından sezon sonuna kadar devam etmek istiyordu. Bu arada yakın zamanda Fatih Hoca'nın Candaş Tolga Işık'ın programına çıkması bekleniyor. O yönde bilgiler var. E, açıklamalar yapacağı söyleniyor. Bu yönetimi zor duruma düşüreceği söyleniyor ama FatihTerim bence büyük Galatasaraylı, böyle bir şey yapmayacaktır. Ee, bazıları da çıkıp saha içindeki oyunu kendine, kendisine sorabilir. Kendisi hep iyi oynadığını düşünüyor Galatasaray'ın ama biz bu sezon neredeyse iyi futbol oynadığını görmedik. Bu arada Selçuk İnan da yine bu ayrılığın ardından birkaç görüşme yapıyor yakın çevresiyle. Dediğim gibi duyum sadece bunlar, net bilgiler değil. İddia sadece. E, Fatih Hoca ile çalıştığına pişman olduğunu söylüyor. E, kendilerine çok hocanın güvenmediğini, e, bu nedenle rahatsız olduğunu ve Fatih Hoca ile teknik direktörlük kariyerine, yardımcı antrenörlük kariyerine başladığı için pişman olduğunu belirtiyor. Onu da söyleyelim.
Fatih Hoca'nın açıklamalarını merakla bekliyoruz açıkçası. Ben şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın bence iyi bir kadrosu var. Hatayspor maçıyla birlikte de belki kazanamayabilir ama en kötü berabere kalacağını düşünüyorum. Takımın böyle bir reaksiyon vermesini bekliyorum. Ee, bu takımın ligin üzerinde bir kaliteye sahip olduğunu ve e, mutlaka ilk dört için oynayabileceğini söylüyorum. Şu anda dördüncü Adana Demirspor'la Galatasaray arasında sadece altı puan fark var. Bu puan farkının kapanabileceğini düşünüyorum. E, saha sonuçları bu yönetimin geleceğini belirleyecek. Eğer ki Torrent e, istediği sonuçları alamazsa, Galatasaray'da başarılı olamazsa o zaman Mayıs ayında bir seçim gündeme gelebilir ama ben e, açıkçası dediğim gibi hani Galatasaray gerçekten Fatih Hoca döneminde çok iyi antrenman yapmıyordu. E, bunun eksiklerini saha içerisinde çok rahat bir şekilde görebiliyorduk. E, Torrent'le birlikte, geniş bir ekiple birlikte e, duran top problemini çözeceğini düşünüyorum Torrent'in. Teknik te- taktik anlamda takımı biraz daha ileriye taşıyacağını düşünüyorum. O yüzden Galatasaray'ın bu sezon en kötü dördüncü bitirmesini bekliyorum. Yakalayacağı çıkışta. E, bu videonun da sonuna geldik. Yine özel bilgileri paylaşmaya çalıştım sizlerle. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz, aynı zamanda merak ettiklerinizi de olumlu ya da olumsuz şekilde iletirseniz sevinirim. Bu arada Tuğberk Tanrıvermiş'i Fatih Hoca kovdu diye e, bir önceki videoda anlatmışım. Çok sosyal medyadan tepkiler geldi. O konuyu da çok kısa anlatayım, öyle bitireyim videoyu. Arkadaşlar şimdi Burak Elmas'ın da Instagram hesabına girin. Orada Fatih Hoca ile fotoğrafları var ama yolları ayırmak zorunda kaldı. Fatih Hoca Florya'ya ilk geldiğinde bu son döneminde Tuğberk Florya'da çalışıyor, görev alıyor zaten. Ama e, Tudor'un ekibindeydi biliyorsunuz. Fatih Hoca kendisini sahaya dahi çıkarmıyor. E, Tuğberk de Tuğberk Tanrıvermiş hocanın da hedefleri var, idealleri var. Saha içinde olmak istiyor. E, böyle bir durum olunca da mecburen ayrılmak zorunda kalıyor. Florya'dan bir şekilde gönderiliyor. Yani ben bunu o dönem Florya'da çalışmış iki üç kişiden duydum. Elbette ki Tuğberk Tanrıvermiş röportajlarında Fatih Hoca hakkında kötü şeyler söylemeyecek. Bu takımın e, tarihinin gelmiş geçmiş en iyi antrenörlerinden bir tanesi. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi antrenörlerinden bir tanesi ve Tuğberk Tanrıvermiş de Galatasaraylı. Ama o dönem Florya'da çimlere dahi basmasına izin verilmedi ve bir şekilde ayrılması sağlandı. O yüzden Galatasaray'dan gitti. Tuğberk Tanrıvermiş olayı da bu şekilde. Dediğim gibi ben çok yakın kaynaklardan aldığım bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. İstediğiniz kadar tepki göstermeye devam edebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.